Deniz taşlarını sanata döndüren ablamız.
Hiçbir şey yok. Ne olacak şimdi?
Harika bir görüntü. Evet, çevre düzen. Ha, kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Şöyle etrafı görüntüleyeyim dedim. Harika bir görüntüyle karşılaştım.
Evet, evet, görüntüle.
Bu el emeği göz nuru.
Aynen öyle.
Bayağı uğraşmışsın.
Uğraştım, yaptım, böyle güzelleştirdim her tarafı.
Bunu duvarı neyle yapıştırıyorsun bu taşları?
Bunu neyle yapıştırıyorum?
Kalekim mi?
Kalekim, bir de bu çimento var ya.
Karıştırıyorsun.
Ha, karıştırıyorum, onunla yapıştırdım.
Ama çok güzel olmuş etraf. Ben aşağıdan beri görüntülemeye çalışıyorum. Yine görüntüleyeyim. Çiçek çok önemli değil.
Yağmurlu bir havaya rast geldin sen.
Çiçeklerin de çok güzel.
Heves ediyorum, yapıyorum ya.
Bu ya gerçekten heveslik bu.
<laughs> Tabii ki. Yaparsan güzel olur, yapmazsan hiçbir şey olmaz.
Yani elinden her iş geliyor.
O taşları deniz kenarından aldım.
Ha şimdi tamam, siz de deniz kenarından aldın. Getir, topladın.
Topladım deniz kenarından. Getirdim öyle.
Kendin mi yaptın bu kadar yeri? Sana yardımcın var mıydı?
Yok, hiç yardımcım yok.
Vallahi zor iş.
Bir tane şurada bir kankam var Aysın. Onunla şu aşağıları yaptım. O bana yardımcı oldu. Bir gün iki gün.
Ben aşağıları da görüntüledim. Yani evin bahçesi de güzel. Ya süslemişiz. Sadece taşlarla değil, görüntü olarak da güzel.
Evet, güzel, güzel.
Şuları evet. Ellerine emeğine sağlık. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yaparsan güzel olur. Yapmazsan aynı yerde kalır yani. Her şeyi başaracaksın, yapacaksın.
Evet, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Size hoş geldiniz.
Emeklerinize sağlık tekrar.
Çektiğiniz için teşekkür ederim.
Tekrar şöyle bir çiçeklerini çekeyim.
Ha, kedi değil kaldı.
89 desene. 27. Niye demişsin?